Hasmınla yüzleştirileceksin, ayağa kalk. Mimar İspilanti, dava ettiğin Murathanoğlu Mehmet'ten ne gibi bir şikayetin var?
Kadı Hazretleri, ben sultanımızın yeni yaptırmakta olduğu caminin mimarıyım. Sultan Mehmet benden yeni yaptıracağı caminin kubbe yüksekliğinin Ayasofya'dan daha fazla olmasını istedi. Bunun için de kubbeyi tutacak bazalt taşlarını çok uzak diyarlardan getirtti. Efendim, ben Hristiyanım. Ayasofya'dan daha büyük kubbeli bir caminin olmasını kendime yediremedim. Ve bir din gayretine gelerek sütunları bir bahaneyle üç eşit parçaya ayırdım. Bunu haber alan sultan da ihmal ve ihanet suçundan beni cezalandırdı.
Demek suçunu kabul ediyorsun.
Evet efendim, ediyorum.
Peki neden şikayetçisin?
Kadı Hazretleri, sultanımız haklıydı haklı olmasına ama benim elimi kestirerek beni evimin rızkını temin edemeyecek duruma düşürdü. Beni aciz bıraktı.
Bu söylenenler için sen ne diyorsun?
Hepsi aynıyla doğrudur.
Öyleyse cezası da bellidir. Fetvasını almadan yaptığın her işin vebali senindir. Mimarın elini kestirenin eli kesilecek, kısasa kısas yapılacaktır.
Ne? Nasıl olur böyle bir şey?
Olamaz, olamaz böyle bir şey.
Bre Kadı Efendi, eğer benim padişahlığımdan korkup bana iltimas gösterseydin ve haksız bir karar vermiş olsaydın, billahi şu hançerimle başını gövdenden ayırırdım.
Hünkârım, sen de padişahlığından gururlanıp şeriat mahkemesine saygısızlık etseydin ve kararı dinlemeseydin, billahi şu topuzla başını ezerdim.
<laughs> Davamdan vazgeçtim. İnandım ki bu din hak dindir. Böyle bir adalet ancak Allah katındaki makbul olan dinde olabilir. Ne olur padişahın eli kesilmesin. Müslüman oluyorum. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. <laughs>
Hmm. Madem davandan vazgeçtin, biz de kararımızı değiştiriyoruz. Murat Hanoğlu Mehmet İspilanti'ye iyi bir ev verecek. Ailesinin geçimini üstlenecek ve bunları hazineden değil, şahsi kesesinden karşılayacak.
Kabul ediyorum. Bir millet dürüst, vefalı ve adil olabilir.